Harika, harika gidiyorsun.
Girdi.
Güzel, güzel gidiyor gerçekten. Ee, Karadeniz bu kadar anlatılmaz yaşanır diyoruz. Ee, burada e, Karadenizliler, Trabzonlular bir alkışlasın bakayım kaç kişiyiz? Peki olmayanlar, misafirlerimiz? O, o misafirlerimiz. <laughs> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz özellikle. Ee, burada bu akşam Karadeniz'in en güzel eserleri, en güzel sanatçılarıyla birlikte devam edeceğiz. Bu akşam da kimler var? Zaten biliyoruz. Herkes de paylaştı. Afişlerde de belli, isimlerde de belli. Hatırlatmak istiyoruz. Birazdan Dinçer bizlerle birlikte olacak. Zeynep Birinci bizlerle birlikte olacak. Recep'im bizlerle birlikte olacak. Onay Şahin bizlerle birlikte olacak. Hülya Polat bizlerle birlikte olacak. Cengiz Kurtoğlu bizlerle birlikte olacak. Ve birbirinden sürpriz sanatçılarımız da burada bizlerle birlikte olacak.
Dediğimiz gibi Şampiyonlar Ligi kadrosu var orada. Bu arada sanatçımız hazırlanana kadar sevgili Fatma Hanım, çok kıymetli misafirlerimiz aramızda. Buradan anons yapmak istiyorum. Yine benim Arsin hemşehrilerim aramızda. Yine gecemizin sponsor firmalarından Kotan İnşaat.
Ben kutluyorum.
Evet.
Arsinleri özellikle kutluyorum. Ben sizleri alkışlıyorum gerçekten. Ee, birbirlerine bağlılıklarını ben kutluyorum. Ben de Vakfı Kebirliyim. Bir tarafım Tonya'dır bu arada. Vakfı Kebirliyim, Trabzonluyum yani.
Evet, Kotan İnşaat sevgili Ahmet Kotan aramızda gecemizin sponsorlarından.